Sayın Genel Başkanım, çok değerli Genel Başkan Vekilimiz, çok değerli Grup Başkan Vekillerimiz, milletvekillerimiz, her iki partinin, Gelecek ve Saadet Partisi'nin çok değerli yöneticileri ve çok değerli üyeleri ve aziz milletimiz. Her iki partiye de çok teşekkür ediyorum. Genel başkanlara çok teşekkür ediyorum. Ben kısaca kendimden bahsetmek isterim. Bir köyde doğdum. Gecekondu'da büyüdüm. Tütün kırdım, pamuk topladım. Ayakkabı boyadım. Sebze hallerinde hamallık yaptım. Çok çileli bir hayatım oldu. on iki Eylül öncesi gençlik lideriydim Manisa'da. Keşke olmasaydı dediğim anlardı. Sağ sol kavgası. Sonra on iki Eylül darbesi oldu. O darbede tutuklandım. Ellerim kelepçeli olarak hapishaneye gittim. Orayı Medrese-i Yusufiye yapmaya çalıştım. Bütün sol örgütlerle, bütün İslami yapılarla ve sağ yapılarla aynı cezaevlerinde yaşadım. Beş cezaevi değiştirdim. Bir yılımı hücrede geçirdim. otuz sekiz gün işkence gördüm. Gördüğüm işkenceleri hiçbir yerde anlatmadım. Çocuklarımla beraber Ulucanlar Müzesi'ni ziyarete gittiğimde eşim burada. Kendisine de teşekkür ediyorum. otuz altı yıldır benim kahrımı çekiyor. O müzeyi görmenizi isterim. Çocuklarımla gezdiğimiz zaman dışarı çıkarken çocuklarım şöyle söylediler. Baba, buralarda mı yaşadınız? Evet dedim. Buralar restore edilmiş yerler. Farelerle yaşadım. Eğer bize buraları anlatsaydın biz devlet düşmanı olurduk dediler. Sonra çıktım oradan. Sayın Arınç'a da teşekkür ediyorum, Bülent Arınç'a. on iki Eylül olduğunda o Milli Selamet Partisi İl Başkanı, ben bir gençlik lideriydim. Başka bir ekolde, ideolojide. on iki Eylül olduğunda hapishaneye geldi, ilk ziyaretçimdi. Avukatlığını yapmaya geldim dedi. Dedim ki siz Sayın Erbakan ve arkadaşların avukatlığını yaparsınız. Bizi ihmal edersiniz. Biz kör kuyularda kalır, merdivensiz bırakırsınız. Bir günde dar ağaçlarında tartılırız. Haberim bile olmaz dedim. Yok dedi. Beş saat Erbakan ve arkadaşlarım için, beş saatte sen ve arkadaşlar için çalışacağım dedi. Tam yedi yıl böyle yaptı.
Hiç ücret almadı. Ve sonra cezaevinden çıktıktan sonra bıraktığım yerden devam edeceğim dedim. Devam ettim. Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber siyaset yaptım. on yedi yıl onun genel başkan yardımcılığını, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği, Yüksek İstişare Kurulu'nu ve baş danışmanlığını yaptım. Kendisine rahmet diliyorum. Sonra Sayın Arınç'ın ve Sayın Erdoğan'ın da tavassutlarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'ne davet edildim. Orada üç dönem milletvekilliği yaptım. Manisa benim acılarıma annelik yapan şehir. Benim aldanışlarım da inanışlarım kadar güzeldi. Benim aldanışlarım da inanışlarım kadar güzeldi. Sonra yirmi sekiz Şubat döneminde de üniversitede doğru durmadım. Challenge yaptım, meydan okudum. Rektörlere meydan okudum, YÖK başkanlarına meydan okudum. Üç defa atıldım üniversiteden, uzaklaştırıldım. İki buçuk yıl işsiz kaldım. Her eve geldiğimde atıldım dedim, üniversiteden uzaklaştırıldım. Eşim Kur'an kursu öğretmeni ve bana canı sağ olsun dedi. Bir yandan Muhsin Bey'in genel başkan yardımcılığını yapıyorum. Ege bölgesi ve Avrupa sorumlusuyum. Bir yandan da ev geçindiriyorum, evimiz kira. Eşim bana dedi ki canın sağ olsun, benim maaşım yeter dedi. Allah bizi milletvekili yaptı. Ben tek başıma bir adamdım. Arkamda cemaatler yoktu, partiler yoktu. Çıktığım, içinden geldiğim yapılar beni hain ilan etmişti. Zaten bu sağın hainleri, solun dönekleri ve biraz da yanlış anlamayın, beni bağışlayın, İslami gelenekten gelenlerin de kafirleri bitmez efendim. Bu böyledir yani, genellikle böyledir. Azıcık doğruları söylerseniz hemen tard edilirsiniz, hemen size bir yaftalar yapıştırılır. Sözlerimi şöyle tamamlamak isterim. O üç dönem uzaklaştırıldığım dönemde de kampüsüne sokulmadığım üniversiteye de parlamenter olarak gittim. Ve orada konuşmayı ben yaptım. Onun için zaman zaman düşeriz, zaman zaman kalkarız. Hayat inişli ve yokuşludur. Oralardan ellerim kelepçeli olarak geldiğim parlamentoda Darbeler Araştırma Komisyonu'nun ilk kurulduğunda konuşmasını ben yapmıştım. yirmi dakikalık bir konuşmaydı ve tarihi bir konuşmaydı. Şimdi de huzurlarınızda üç dönem milletvekili ve genel başkan yardımcısı yaptığım yerden biz ceketimizi alıp çıktık. Bir köylü çocuğuyum. Arkamda hiçbir güç yok, sermaye yok, medya yok, para yok, hiçbir şey yok. Sadece Allah ve biraz önce genel başkan söylediğim gibi milletimiz vardı ve de kendi cesaretim, yüreğim vardı. Ve şimdi burada üç dönem milletvekiliğinden sonra muhalefette de milletvekili olarak geldik. Üniversite hocalık yaptığım yerde de milletvekili oldum. Burada da çok teşekkür ederim iki gruba da beni grup başkanı olarak görevlendirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Biz de bu görev içerisinde yedi ay boyunca yirmi milletvekiliyle grup başkan vekillerimize beraber uyumlu çalıştık ve sizin hiç yüzünüzü karartmadık, başınızı öne eğmedik. Hep başınız göğe değecek kadar yükselsin istedik.
Hakkı savunduk. Son söz. Şimdi de Manisa benim acılarıma annelik yapan şehir dedim. Milletvekili, ilk milletvekili olduğumda kendime şöyle söylemiştim. Selçuk, bir köyden geliyorsun. Allah'ın kulusun, kul kal. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşısın. Benim için iki şey çok önemli. Amentü ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Vatandaş kal ve insan kal, olur mu dedim. İnsan kalmaya, vatandaş kalmaya ve kul kalmaya devam ettim. Şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı söz konusu oldu. Benim hayalim de zaten milletvekilliğinde dedim ki beni bakan yapmazlar burada. Ama ben Manisa'da bir numara olurum ve burada herkesin önünde olurum. Büyükşehir Belediye Başkanı olurum demiştim. Geçen dönem Sayın Erdoğan da bana adayımız sensin demişti. Sonra Meral Akşener hanımefendi bana adaylık teklif etmişti. Şartlar bugüne getirdi bizleri. Şimdi Büyükşehir adayıyız. İnşallah kazanacağız Allah'ın izniyle. Hiç kimseye partisini sormadım. Milletvekilliğimde hiç kimseye ırkını sormadım, mezhebini sormadım. Hep yaratılmışı severiz yaradandan ötürü diye baktım. O nedenle Manisalılar beni mutlaka ki bağırlarına basacaktır. Çünkü ben onlara çok hizmet ettim. Onlar beni üç defa parlamentoya gönderdiler. Şimdi de Büyükşehir'e emanet edecekler inşallah. Şükranlarımı arz ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Allah'a emanet olunuz.